Böyle daha iyi. Bakalım. Daha da fazla bakmış. Enteresan. Değişik şeyler yapmışlar. Sen de başla tabii. Bir saniye. Lan oğlum. Tekrar basayım. Tamam, oldu şimdi. Okey. Selamun aleyküm arkadaşlar. Biraz evet gelene kadar şey yapayım dedim. Bir şeylere bakayım dedim de telefondan yapıyorum yayını. Arkadaşlar çok mesaj geldi bugün de, farkındayım. Herkes soruyor ALES kaç geldi, ALES kaç geldi diye. ALES'im kötü geldi benim. 83 almışım. Ha, Türkçe'de sıçmışım gibi bir şey olmuş yani. Onu söyleyeyim. Hani merak edenler için en azından. Türkçem çok kötü geldi. 15 mi yanlış mı vardı? Öyle bir şeydi. Çok takılmıyorum Türkçe kısmına da matematikte 5 yanlışım vardı. Demek ki işlem hatası yapmışım herhalde. Bilmiyorum. Hani çok takılmıyorum. Kendimin de moralimi bozmak istemiyorum bu konu hakkında. Çünkü hani düşündüğüm zaman şu tarihe kadar hiçbir deneme çözmedim ve doğru dürüst de 2-3 aydır çalışmıyorum. Hani o yüzden çok da takılmak istemiyorum bu konuda. Benim için önemli olan kpss denemeler olacak. Onu söyleyebilirim. Çok merakınızdan dolayı bir yayın yapayım dedim 10-15 dakikalık. Çünkü tek tek mesajları her Instagram olsun, ne bileyim Telegram olsun, YouTube olsun sürekli mesajlar gelecek. Tek tek cevap vermektense böyle toplu olarak bir cevap vermek istedim. Çünkü birazdan ders çalışmaya başlayacağım. Bu saate kadar daha çalışamadım çünkü sabah dershanem vardı. Burada söyleyeyim, merak edenler için, mesaj atanlar için de çok teşekkür ederim. Burada annem ameliyat oldu. Pazartesi günü oldu. Ya kafam gitti.
O yüzden biraz modum düşüktü 2-3 gün öncesinde. İşte açık ameliyat oldu. Buradan da bilgilendireyim sizi. Apandis ameliyatı oldu ama ben işte ilk patlamadı falan diye düşünüyordum. Biraz öğrendim, sonradan öğrendim. İşte patlamış apandisi, işte bir zehirlenme falan olmuş gecesinde. Çünkü 2-3 kere bayılmış tuvalette. Ben sonunda falan sabah ben gördüm. İşte gittik 1-2 gün hastanede falan geçirdik. Orada biraz modum düştü. İşte sonra da insan diyor ya abi işte bazı şeyleri bazı şeylerle sınıyor. Hani hayatta sadece bir şey yok. Bak sağlık da var, aile de var. Bir şeye üzülürsen başka şey de gösteririm sana diyor. Demek ki oradan o mesajı aldım ben en azından. Ha dedim ki çok da bazı şeyler için üzülmemek gerektiğinin sinyalini orada aldım. İşte o günden sonra adam akıllı ders çalışmaya başladım işin açıkçası. Böyle günde 6 saat falan 5 saat çalışıyorum şu anda. Sabah da 4 saat bir vatandaşlık dersim vardı. Geldim annemin yanına uğradım. Burada evde kalmıyor şu an. Yengemler, amcamgilde kalıyor. Çünkü ben derse gidiyorum falan, evde kimse yok, tek başı hani tek çocuk olduğum için. Hani Allah korusun bir şey olur, aniden fenalaşır. O yüzden evde kalmasını sağlıklı görmedim. Yengemlerde kalıyor. 3 tane de çocuğu var zaten. İkisi sağlıkçı zaten. Hani onlarda kalması, onların gözünün önünde olması daha iyi olur diye onlar da kalıyor. Onun yanına uğradım. Geldim bir spora gittim falan. Geldim bir şeyler yedim. Bir pazara gittim geldim bir de. İşte sonra şimdi birisiyle konuşup canlı yayın yapalım dedim. Bir 15 dakika 10 dakika. Sonra derse başlayacağım. Saat 8.30 sabah da dersim var gerçi ama akşam gece 2'ye kadar falan çalışırım. Buradan 6 saat falan çalışsam yeter zaten. 4 saatte sabah dersim vardı. Gayet günü verimli tamamlarım diye düşünüyorum. Tarihi falan 18, 17, 19, 20. yüzyıla kadar bitirdim. Yazarak falan çalıştım. Onunla ilgili sorular çözeceğim. Erken bitiririm diye düşünüyorum. Ondan sonra biraz da vatandaşlık çalışacağım. Bugün en azından gördüğüm konuyla ilgili belki test mes çözerim. Bilmiyorum. Öyle şeyler. Neyse. Varsa sorunuz öyle 3-5 merak ettiniz. Cevaplayayım, ben zaten cevabını verdim aslında sordum. Söylediğim şeylerde ALES'le ilgili de verdim. Hani çok fazla bir yanlış geldi mi? Yani sorgularım ya. 2020'de de 12 yanlışım vardı. Bunda da 16 yanlışım var. 2020'ye göre daha zor bir sınav olduğunu düşünüyorum ALES'in şu anda. Ya kafamda da şunu kurgulamıyorum abi. 42 tane paragraf çözmek nerede? 18 tane çözmek nerede? Aynı şey olmayacak tabii ki. Yani hani modumu düşürmeye gerek yok. Kendimce haklı sebeplerim de var tabii ki. 3 ay boyunca doğru düz çalışmıyordum. Deneme çözmüyorum. Doğru düz şu anda Türkçe çözmüyorum hala. Yavaş yavaş Türkçe çözmeye de başlamam lazım. Çünkü diyorum ki bir yandan Basmayayım gaza, 3 gün sonra yine sıkılırım modundayım. Yani böyle 4-5 saat, 4-5 saat böyle arttırıp 6-7 saatlere, 8 saatlere çıkarabilsem güzel olacak. 3 ay kaldı zaten. Şurada 3-4 gün, 2 gün, 3 gün de saymazsak tam 3 ayımız var yani. 3 ay sonra sınava gireceğiz. Verimli kullandıktan sonra yeterli olacağını düşünüyorum ben. Öyle söyleyeyim. Ezan 5 dakika sürüyor muydu ya, 6 dakika? Merak ettim. Ama 6,5 dakika oldu ve ezan hala okunuyor çünkü başlar başlamaz başladı ezan. Bu kadar uzun sürdüğünü tahmin etmiyordum. Antalya'dayım kardeşim. Enteresan. Sela mıydı? Pardon. 6 dakika sela okunuyor muydu ya? Aa, 8.30 gerçi akşamın selası mı oluyor? Bugün perşembe gerçi. Perşembenin selası oluyor aynen. Varsa bir iki sorunuzu alırım. Yoksa zaten çok da uzatmaya gerek yok. Yani EKPSS'ye baktıysan kpss lisansa şaşırtabilir. EKPSS Türkçe matematik kısa ve kolay. Ortaydı bu sefer tarih çok. Aynen EKPSS'deki Türkçe sorularım değil ama tarih sorularını gördüm. Yani birkaçı bana çok saçma geldi. Böyle çok değişik sorular sormuşlar. Güncel kısımdaki sorular da biraz değişikti. Bilmiyorum yani abi, işte dediğim gibi yani. İsterlerse kalem oynatmazlar tabii ki ama hani öyle bir durum söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Denemelere daha başlamadım. Dediğim gibi denemelere daha başlamam için tam anlamıyla Ramazan sonu diyordum. Ha, tam oturtturamadım olayı. Şu an için tarihte tarihi bitirdim. Çağdaş kısmı hariç. En azından kendim olarak bitirdiğimi düşünüyorum. Şimdi bugün Perşembe, yarın Cuma. <laughs> Çok saçma gidiyor burada. Bir coğrafyayı bayağı bir kısmını biliyorum zaten. Bir tekrar edeceğim. Bir kısa bir tekrar etmek istiyorum. Kısa bir tekrar ettikten sonra denemeye başlarım herhalde. Vatandaşlık kısmında deneme çözerken ilerletirim. Çünkü size de göstermedim. Onu da bir göstereyim mi bilmiyorum. Aldığım kitapları da göstereyim bir saniye. Abi kaç kitap aldım da bilmiyorum da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane almışım lan. Ben 8 tane falan zannediyordum. 8 tane aldım zannediyorum. 10 tane almışım. Abi hepsi de branş denemesi aldım. Zaten bunu ben daha önceden bir videosunu çekmiştim. Çok kısa bir videoydu. Çok benim bir soru bankam yok bu sene için.
Duvardaki haritayı nereden aldım? Kağıttahta.com olması lazım. Mehmet Eğit'te zaten anlaşmalı bir durumları var. Bunun şeffaf, düz, normal klasiğini böyle olanı. Mehmet Eğit'in mesela 7 bölgeye haritalandırdığı şeyin büyük halinde o sayfadan bulabilirsiniz diyebilirim. Ya dediğim gibi Yahya'cığım teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Çok bir soru bankam yok benim. Mesela benim coğrafyadan tek bir soru bankam var şu anda, Pegem. O da setini aldığım için. Vatandaşlıktan tek bir soru bankam var. O da Pegem. Tarihten Aydın Yüce'nin var. Tarihin pusulası var. Hoca web'de, Aydın Yüce Hoca web'de zaten. Ne var bir tane de? Tarihin Pegem var. 3 tane soru bankam var. Bir tek tarihten 3 tane soru bankam var. Onda da zaten bir tek Aydın Yüce'nin galiba kitabını çözmedim. Tarihin pusulası olsun, Pegem olsun bitirdim mesela dediğim konuları. Aydın Yüce'nin kaldı. Onu da çözeceğim. Onu da çözdükten sonra zaten çok bir şey kalmıyor. Çok da bir soru bankam zaten yok. Bu sene benim amacım sürekli tekrar edip, sürekli kitaptan tekrar edip branş denemesi ve genel deneme üzerinde ağırlık vermek istiyorum. Çünkü tekrar ettikçe daha çok hatırlayacağım şeyler olduğunu düşünüyorum. Hani soru çözerek hatırlamaktansa kitaptan tekrar ederek hatırlamak istiyorum. Hani en ufak ayrıntısını bile kitaptan her şeyin görebiliyoruz. Hani olası bir zor bir soruda ya okuduğum şey aklımda kalır diye düşünüyorum. Yani göz aşinalığından dolayı. Çünkü soruda her ayrıntıyı göremiyoruz. Ben şimdi neyi aldım? Tarihten mesela Pegem almışım. Mesela tarihi en azından inceleyeyim şu anda. Söyleyeyim. Branş denemesi olarak. Başka da bir şey almadım lan tarihten ben. Benim hocam aldım. Çünkü soru bankasını çözmedim diye. Aydın Yüce'nin aldım. Tarihin pusulasını göremedim herhalde. Tarihin pusulasını da büyük branş tarih kitaplarını alırım. Hani 3 tane en azından branş tarih kitabım var elimde. Matematik ve Türkçe aldım şey olarak. Branş denemesi olarak hızlanayım falan diye Türkçe kısmına en azından. Matematik ve Türkçe'de yavaştan başlarım. En azından birer birer tane 30 gün boyunca çözerim. Ondan sonra başka bir şey çözer miyim bilmiyorum ama bir tane daha belki bir yayında çözerim en azından. Ya da şöyle bir şey yaparım. Türkçe çözmem. Türkçe çünkü kafamda şey var. Aldığım kitaplar var biliyorsunuz. 15 tane falan, 7, 10, 17 mi 20 tane ALES deneme var. ALES denemeleri var. ALES denemelerindeki Türkçeleri çözmek istiyorum özellikle. Oradaki soruları çözeceğim. Beni belki biraz daha böyle zor sorulara alıştırır ya da zor soruları doğru çözüp çözmemekten ziyade ya yanlış illaki çözeceğiz. Görüyorsunuz zaten çıkıyor. En azından çözebilme süremi hızlandırır yani. Hızlı çözerim soruyu diye düşünüyorum en azından. Doğru ya da yanlış orası tartışılır tabii. Coğrafyadan Mehmet Eğit'in kitabını aldım.
Doğru tercihini almışım. Bir de Pegem'in branş 3 tane kitabını aldım. Branşlı olarak coğrafyada. Vatandaşlıkta da Pegem ve Emrah Vahap Hoca'nın, Emrah Vahap değil mi? Hocanın adını hep karıştırıyorum. Aynen Özkaraca'nın almışım. 2 tane toplamda 8 kitap GK, bir matematik, bir Türkçe aldım. 10 tane branş denemem var. Kafamda şu anda şimdi çok da bir soru bankası elimde olmadığı için bir an önce bitirip branşları çözmek istiyorum. Zaten biliyorsunuz GK kısmı çok çabuk çözülüyor. En azından. ALES Türkçe'yi gösterir misin? Onu gösterdim diye hatırlıyorum ama şimdi nerede bilmiyorum. Biraz da ortalık karışık biraz o da. Genel deneme aldım mı? Genel deneme almadım. 2020'deki genel denemelerim var. Oradaki genel denemeleri çözmek istiyorum en azından. Orayı çözdükten sonra yenileri alırım. Çünkü düşünüyorum 2020 ile 2022 arasında soru olarak çok bir fark var. O da bir soru abi. Ona da para verdim sonuçta. Çözerim diye düşünüyorum. Onları çözdükten sonra yenileri alırım. Zaten sonuç olarak bütün yayın evlerinin ortak bir havuz şeyi var. O havuzdan seçiyorlar soruları yani. Böyle özellikle deneme için seçtiklerini düşünmüyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Pegem'in bu üçlü bir tane deneme çıkartmış. Kitapçıda görmüştüm orada. O üçlü denemenin üçü de Türkiye geneli 1, 2, 3 denemeleri. Bilginiz olsun. Olur da alırsanız eğer söyleyeyim. Biliyorsunuz Telegram grubumuzda da Türkiye geneli denemeleri paylaşıyoruz. Bu Pegem'in üçlü çıkartmış olduğu bir ince bir fasikül var. Üçlü 3 deneme sadece. İsmi başlığını hatırlamıyorum kitabın. O 3 denemenin üçü de TG denemesi, bilginiz olsun. Ezber bozan mı? Olabilir, emin değilim. Olma ihtimali yüksek. Belki de ezber bozanlar. Ezber bozan deneme olabilir. Ama üçlü bir denemeydi. Onu çok iyi hatırlıyorum. TG denemeleri söyleyeyim buradan. 1 ve hatta 1 2 3 denemesi TG'nin. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Ders çalışacağım çünkü. Siz de çalışın bence. Yani. 90 puanla atanılır mı Anıl hocam? Atanılır. Resmi rengini hatırlamıyorum. Ben Antalya yazmak istediğim için başka bir şehir yazmak istemedim. Bunu zaten çok konuştuk. Tekrar da çok girmek istemiyorum. Hani tekrar tekrar aynı konulara. Ben Antalya istiyorum arkadaşlar. Çünkü kendi kafamda kurgulamış olduğum planlar var, programlar var, projeler var. Ben kendim Antalya'da bir şeyler yapmak istiyorum. Antalya'da atanmak istiyorum. Antalya olmazsa da bak ben yine söylüyorum altını çize çize. Eğer mühendislik, devlet hava meydanları gibi alacağım böyle yüksek maaş olmazsa, çünkü neden? Mühendis de şu anda en kötü 8 milyar falan alıyor galiba. Düz memur 6 milyar alıyor abi. Yanlış anlamayın, ben 6 milyar geçinemem başka bir şehre gidip de. Ev kuracağım, orada ev tutacağım, bilmem neler olacak. Bilmem ne. Ya kafamda planladığım şeyler var. İnşallah kimsenin emeği boş çıkmaz. Herkesin fikirleri, planları uygun olur.
Mühendis 10 bin alıyor ya. Düz 10 bin almıyordur ya devlette mühendis şu anda. Yeni başlayan. Zannetmiyorum o kadar arttığını ya. Bilmiyorum, belki de artmıştır da. O kadar arttıysa iyi yani. Yani mühendislik ve devlet hava meydanları dışında düz memurluk için şehir dışına yazmayı düşünmüyorum. Maşallah. Yani dediğim gibi %30 mu arttı? 7000'in %30'u yani 9000, 10.000, yani o civarlarda bir şey alıyordur ya. 9-10 bin alıyordur aynen. 7-8 binin %30'unu düşündüğün zaman 7200'de falan başlıyorlardı herhalde. Ya düz memur başka bir şeye yazmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum ben yani. Neyse, maaşları çok da tartışmaya gerek yok ki. Onu artık çenemizi yormayalım. Atandığımız zaman zaten görürüz ne kadar maaş aldığımızı en azından. Ya umarım olur yani. Ne diyeyim ben şimdi? 10 bin lira iyi bir rakam mı? Yani kötü bir rakam değil. Çok iyi bir rakam mı? Çok iyi bir rakam da değil ama hani Türkiye şartlarında 10 bin lira para değil açıkçası şu anda. Yani onu da söyleyebilirim. Yani doğru. Kasiyer bile 6 bin alıyor. Devletteki adam da 10 bin alsın zaten de işte o işler öyle olmuyor maalesef yani. Şartlar gereği maalesef mesela düz memurlar da 6 alıyor abi. Normal dışarıda özelde çalışan bir adamla bir farkı yok yani. 6 alıyor, 5,5 alıyor. Yani. Neyse arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar. Yani yayında yapmış bulunduk. Sözümü de tutmuş oldum. Yani belki daha erken de bir yayın yapabilirdim. Dediğim gibi bir sağlık sorunları oldu. Ailemle alakalı. Yani her şeyin başı sağlık olduğunu bir kez daha orada görmüş oluyor insan. Bir sonraki yayın ne zaman? Bir sonraki yayın ne zaman olur? Teşekkürler. Açıkçası bayramın 1 ve 2. günü olmaz. Çalışacağım çünkü. Üçüncü gün olur herhalde ya. Bayramın üçüncü günü bir yayın yaparım ya herhalde. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diyeyim. İyi akşamlar.